Şimdi bu kıssalar konusu bu yaşadığımız dönemde biraz netameli bir konu oldu. Eskiden çok zevkli bir konuymuş yani.
Evet.
Yani millet böyle bizim tefsir kaynaklarına baktığında yani adam bütün hayallerinde ne varsa hepsini yazmış. Çok da heyecan verici de bir tarafı var. Mesela uzun kış gecelerinde tam anlatılmaya müsait bir içerik. Ama bu son dönemde kıssalar Kur'an-ı Kerim çerçevesinde biraz sıkıntı yaratan bir konu. Hem çok merak uyandırıyor hem de çok tartışma ve su götürüyor.
Evet.
Sebebi hikmeti de şu. Bu Batı dünyasında Kitab-ı Mukaddes'e yönelik tenkit çalışmaları yapıldı. Yani metin tenkidi çalışmaları. Yani tarihsel eleştiri yöntemi dediğimiz. Onlar da şudur sebebi. Yani adamlar bu özellikle Spinoza'lardan bu yana ya arkadaşlar bu metin yekpare bir metne çok benzemiyor ya. Yani bu metne birkaç kalem girmiş çıkmış gibi bir hissiyat ulaşıyor. Yani bir bakıyorsunuz Tanrı Elohim İbrahim'in zamanında böyle çok toleranslı, yumuşak, ılıman. Musa ile birlikte biraz bir şiddete merak salıyor derken Yeşu ile birlikte tabiri caizse şiddeti pik yapıyor yani.
Tavan yapıyor.
İsa ile birlikte böyle ruhsal esrimelere giriyor. Adeta bir tasavvuf dergah şeyhi gibi böyle bir yumuşak, babacan bir hal oluyor. Ya bu bir şeyi anlatıyor acaba. Tanrı tarihte bu kadar tavır tutum değiştirir mi? Yoksa insanlar yaşadıklarını Tanrı algısına yükleyerek oradan kendi muhayyilelerinde olanı mı yazdılar?
Evet.
Şimdi bu aslında Batı'da çok adam akıllı tarihsel eleştiri yöntemi Tevrat'a falan uygulandığı zaman yeni ahide çok ilginç şeyler çıktı ortaya. Sonuçlar çıktı. Yani mesela Bultmann'ın İncil'e uyguladığı bir yöntem var. Demitolojizasyon diye. Yani diyor ki aslında burada bize İncil'in anlattığı İsa tarihsel İsa değil, yani gerçek. Mitolojiye, bir efsane kahramanına büründürülmüş bir İsa'dır. O zaman bu mitik karakterinden bu yapıyı arındıralım. Bu çocuksu anlatımından arındıralım. Kerigma dediğimiz o sahih saf imanı İncil'in mesajından çıkaralım. Yani o efsane tarafını atalım.
Evet.
Şimdi bunlar az çok bizim dünyada da makes buldu.
Mesela Halefullah'ı bilirsiniz. Muhammed Halefullah'ın El Fennül Kasasi Fil Kur'an-ı Kerim adlı çalışmasını biliyorsunuz. Bu çalışma onun Mısır'da başına çok iş açtı. Hocası Emin el-Huli'dir. Bu doktora teziydi aslında. Mısır'daki o Ezher şeyhleri sen ne diyorsun işte Kur'an'da efsane mi var diyorsun bilmem ne mi diyorsun diye adamı topa tuttular, mahvettiler. Sonra bizim aslında Muhammed Abduh'ta, Reşid Rıza'nın Menar'ında bakarsanız mesela ilk Bakara suresi ve İzgâle Rabbüke lil melâiketi ayetin altına doğru bir bakın. Bakın işte size hemen önünüze temsildir, semboldür demeye başlarlar. O gün bugündür. Özellikle Halefullah'tan bunda Esed'in de biraz payı var. İşte temsili kıssadır falan filan. Yine Hint İslam modernistleri var ya, Seyyid Ahmet Hanlar'ın özellikle kıssalardaki o mucize bizim kelam ıstılahında hissi, kevni mucize dediğimiz, yani Allah'ın normal tabiattaki işleyen düzeninin bir anda kırılması.
Kırılması, evet.
Bu şekildeki mucizeye biliyorsunuz onlar çok sıcak bakmazlar. Oralara böyle tevil yoluyla söz gelimi Musa'nın Mısır'dan çıkışı Kızıldeniz veya oradaki başka bir su birikintisinden geçmesini gelgitle falan açıklaması falan filan.
Gel git diye açıklıyorlar, evet.
Bunlar tepki çekti bizim Ortodoks Sünni kavrayışa göre bunlar yenilir yutulur, kabul edilebilir şeyler değil. Buradan hareketle mit ve mitoloji kelimesine de çok çok gelişi güzel bir anlam takdir edildi. Ya mitoloji deyince yalan, dolan, esatir, asılsız, anlamsız, yani Tanrı Zeus'un diğer dişi tanrılarla fingirdeşmesi gibi bir şey anlıyorlar bunlar mitoloji deyince.
Hı hı. Evet.
Bunu da yanlış bir mana taktı. Allah yalan konuşur mu canım gibi bir çok sathi bir itirazla karşılık verildi ve tartışma sonuçta pimi çekilmiş bomba gibi oldu. Kıssa dediğiniz zaman hem insanların içini gıdıklıyor, bir heyecan veriyor, hem de riskli bir alan yani.
Evet.
Bu açıdan baktığınızda kıssalar sıkıntılı. Benim biliyorsunuz Kıssaların Dili diye bir kitap var. Orada o kitap mesela sanırım Avusturya Viyana Üniversitesi'nde mi ne bir yerde herhalde bir arkadaşımız o kitaptan ya faydalanmış ya üzerine tez falan çalışmış.
Benim için demiş ki bu kitabı yazan hala Müslüman mı acaba filan diye. Şimdi şöyle diyebilirim hocam ben. Benim Kur'an kıssalarına bakışım geleneksel bakış açısından oldukça farklı.
İşte onu bir öğrenelim hocam.
Evet, ben Kur'an kıssalarını bizatihi amaç olarak hiç görmedim. Cenab-ı Hakk'ın ve min ayatihi diye başlayıp gerek dış dünyadaki yarattığı varlıkların ihtişamına, düzenine, intizamına dikkat çekip ve bunların her birine ayet diye nitelendirip gören göz, sağduyuyla düşünen zihin, aklı selim bunlara baktığında inne fî zâlike le âyeten li ulil elbâb diyor mu hocam? İşte bütün bunlarda kalbi olan, zikri olan, fikri olan, sağduyusu bozulmamış olan insan baktığında her birinde Cenab-ı Hakk'ın o muhteşem kudretini, yaratma sanatını görür. Bunların bu bir ikna yöntemidir.
Evet.
Bir istidlaldir. Bir imana çağrıdır. Kıssalar da böyledir.
Mesela hocam bir iki kıssa üzerinden bir yorum yaparsak.
Evet.
Mesela örneğin Hz. Musa Aleyhisselam'ın asası olayı ve o sihirbazlarla asaların adeta bir yarışma gibi çarpışması olayını nasıl anlamamız lazım?
Mesela Üstad bir şey söyleyeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'in indiği gün Peygamber Efendimiz ile muhatapları ve muarızları arasında yaşananları dikkate almadığınızda birçok kıssa bir yere oturmuyor.
Doğru. Oturmaz, doğru.
Ya zorluyorsunuz, siz burada Kur'an sohbeti yapıyorsunuz. Zihniniz de kıvraktır. Bir şeyler üretiyorsunuz ama o sizi ikna ediyor. Belki sizi tatmin ediyor. Mutlu da oluyorsunuz. Bak Ramazan hocam çok orijinal bir şey söyledim değil mi? Diyorsunuz, bu kadar. Ama bir yere oturmuyor. Bunun oturması için bu kıssa o zaman ve zeminde niye anlatılsın ki'nin önce bir doğru cevabını bulursak kendi hayat gerçekliğimize de o kıssayla aramızdaki bağı sıkı kurarız. Mesela Firavun'un avanesinin her bir şehire adam toplayıp böyle hazık, donanımlı, uzman sihirbazları getirin, şu Musa'yı bir bertaraf edelim demelerindeki o sihir, yılan, asa vesaire o düzenek ne anlatıyor sizce? Hep topu şunu anlatıyor. Onlar bir düzenek kurmuşlar. Musa da bir yılanı atmış. Hop yutmuş bitmiş. Bu kadar.
Mi?
Efendim bu birkaç defada anlatılıyor. Bizim geleneksel bakış işte niye anlatılıyor ikide bir bu kıssa dendiğinde? Mucize olsun diye anlatılıyor. Ne demek mucize? İcaz canım, icaz. Ne icazı?
Efendim bu tarafta yılanın adına suban demiş de piton yılanı gibi. Öbür tarafta hayye, kıvrak yılan demiş de bu icaz olmuş hocam. Aşk olsun. Bu değil hocam. Bir kere Kur'an kıssalarının tekrar edilmesi, Kur'an-ı Kerim'in masa başı kitap olarak yazılmaması, bizzat hayatın içerisinde Resul-i Ekrem'e defaatle vahyolunması.
Evet.
Ama niye vahyolunuyor aynı içeriktekiler? Sorun aynı kardeşim.
Sorun aynı, evet.
Bitmiyor ki dert. Gün geçiyor, zaman geçiyor, dert bitmiyor. Sıkıntı hep aynı. Dikkat ederseniz 600 sayfalık Kur'an metninin yaklaşık 3'te 2'si Mekke döneminde inmiştir. Nereden bakarsanız bakın sözün ucu, sonu bir yeri mutlaka bir şirke, bir müşriğin yapıp ettiğine gelir.
Evet.
Şimdi baktığın zaman Kur'an'a hiç vukufumuz yok. İslam'a yok. Bu kültürü hiç tanımıyoruz. Peygamber Efendimiz'i bilmiyoruz. Ne iş yapmış bilmiyoruz. Elimize bir kitap tutuşturdular. Oku dediler. Sonuçta Thomas Kyle gibi ya hayatta Kaytani gibi batılı oryantalist kişilerin dediği gibi hayatta okunabilecek en berbat metin ya kardeşim ya. Hiç okunmuyor ya. Hep tekrar hep tekrar dersiniz. Niye? Sürekli mi bu şirk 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 anlatılıyor? Konu o değil ki. 13 sene geçmiş. Gavur olmuşlar. İnat etmişler. Dönmezem yolundan diye. Peygambere tabir caizse pösteki saydırıyorlar.
Evet.
Habire aynı şeyi tekrar edip duruyorlar. Ve yegulune meta hazel vadu in kuntum sadikin diye. İkide bir dalga geçiyorlar. Şimdi bu mecliste söylüyorlar. Yarın kalkıyorlar şurada söylüyorlar. Öbür gün Kabe'nin yanına gidiyorsunuz orada söylüyorlar. Cenab-ı Allah da her defasında adeta peygamberimizin dilinden yorulmadan, usanmadan imana çağırmak için defaatle söylüyor. Bu şuna benzer. Türkiye'de bir Kürt meselesi vesaire bir tartışma var. Çözüm var veya bitmiyor. Yılan hikayesi gibi. Yıllardır dinliyoruz değil mi?
Evet, aynen.
Her akşam tartışma programını aç, her akşam onu dinliyoruz.
Tekrar tekrar
Tabii. Bugün Türkiye'de bu yaşanan bağlamı bilmeyelim. Bu tartışma programlarındaki aynı konuyla ilgili bütün tartışmaları yazıya geçirelim. Bir kitap yapalım. 200 sene sonra birinin eline verelim. Bu 2000'li yılların adamları kafayı yemişler. Başka işi gücü bırakmışlar. Hep aynı geyiği anlatıyorlar. Derler mi?
derler.
Derler.
Evet.
Peki bağlam bugün baktığında ne kadar can yakıcı bir sorun değil mi?
Kesinlikle.
Belki yarın bir adım atılır da çözülür diye
Evet.
Ha bakalım, de bakalım, hiç tekrar gibi gelmiyor değil mi bize? Gelmiyor ya.
Kesinlikle gelmiyor, evet.
İşte Kur'an-ı Kerim'in bu sıcak tarafını, bu bizimle temas kuran boyutunu yakalamak için peygamberin yaşadığı gerçekliğin içine bir zihnimizi sokmamız lazım. O zaman ya Kasas'ta da okuduk biz bunu. Taha'da bir daha okuduk. Bakara'da bir daha okuduk. Olmuyor o zaman işte hocam. Şimdi bu sihir yılan niye öyle? Peygamber Efendimiz'e yansıması, karşılığı olmayan hiçbir kıssa yok Kur'an'da.
Kesinlikle.
Böyle havada, boşlukta duran bir kıssamız yok. Örnek, niye sihir, niye yılan? Peygamber ya ve in yarav ayeten, bir mucize görseler, bir şey görseler hemen sihrun müstemir. Bildik canım yani öteden beri hikayesi devam ede gelen bir sihirdir derler. Kamer suresinin baş tarafı hocam.
Evet.
Peygamber sahirin mübindir değil mi hocam? Sahir sıfatı var mı? Sihirbaz. İnnel minel beyanile sihran diye bir sözde var mıdır? Yani bu etkileyici sözde, beyanda bir sihirli taraf, bir çarpıcı taraf vardır. O yakıştırmalar hep oraya. Peki bu sihirli dil nereden geliyor? İşte cinler alıyor, ilham ediyor, kulağına üflüyor, geliyor bizi kandırıyor. Ha öyle mi diyorsunuz? Bak ben size Musa üzerinden anlatayım. Geçmişte de sihirbazlar vardı. Bütün marifetlerini koydular. Hakikatin gücü onları sildi, süpürdü, yuttu gitti. Dolayısıyla ne benim Resulüme ne benim kitabıma bundan sonra olur olmaz öyle yok sihirdi, yok böyle göz boyayıcılıktı, yok bilmem aldatmaydı, yok kandırmacaydı değil. Bu sizi yer yalar yutar. Ve yalar yuttu. Tehaddi ayetlerini de bu bağlamda değerlendirmek gerek. Yani fe'tu bi suretin diye başlayan var ya, madem ki siz de Arapsınız, sözün en üst düzeylisini konuşursunuz, muhteşem şiirler yazarsınız, bununla övünürsünüz. Buyurun, Hazreti Muhammed de söz konuşuyor.
Aynısını getiriyor.
Buyurun siz de getirin konuşun. Bizim gelenek bunu şöyle anlar. Siz bu Kur'an-ı Kerim'deki Rahman suresindeki müdhammetan gibi bir kelime söyleyemezsiniz. Sümme nazara diyemezsiniz. Bunu demiyor hocam. İnne atayna diyemezsiniz. Bunu demiyor. Bunu deriz hocam. Ulema da demiş zaten diyebilir diye.
Evet. Demiş, doğru.
Hatta bizim geleneğin bir kısmı demiş ki insanda bu potansiyel fazlasıyla olmasına rağmen ya bu niye acaba? Allah o diyen dillerini tutmuştur, bükmüştür diye Sarfeti'ye de bir tuhaf bir teori de, nazariye de ortaya atmışlar. Ben öyle anlamıyorum hocam. Ben şunu anlıyorum.
Lafla peynir gemisi yüzüyorsa madem, salt konuşmayla oluyorsa bu iş, iyi, güzel, etkili, cafcaflı, fiyakalı, süslü, sükseli sözle oluyorsa bu iş, işte bizim bu televizyon ekranlarındaki böyle arkadan verin müziği deyip böyle ağlayan, sızlayanların yaptığı gibi bir dille oluyorsa bu iş, hadi buyurun o zaman.
Yapın da görelim.
Siz sözün ebesisiniz. Konuşun, söyleyin. Bu insanları böyle adeta İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğunun boğazına bıçağı çekme şeyinde, kıvamında bütün toplumun yüz karası olma uğrunda, değil mi hocam? Bütün toplumun belki yüzlerce senelik, binlerce senelik geleneğini bir anda karşınıza alıyorsunuz.
Evet.
Ve bu karşınıza aldığınız gün dünyevi hiçbir ama hiçbir avantajı yok. Külliyen dezavantaj, külliyen risk, külliyen sıkıntı. Hadi buyurun siz de yapın böyle. Oluyorsa bu iş. Olmuyor değil mi? O zaman bu iş bir beşer sözü olmasa gerek. Bu işin başka bir tarafı var. Buraları buralara bağlamak lazım. Kur'an'ın dili mucizmiş. Kur'an'ın dili son derece edebi olabilir hocam.
Evet.
Amenna, kabulümdür. Estetik de olabilir. O da kabulümdür. Ama mucize olması, icaz altında bırakması benim için sadece bugün itibariyle malumattan ibarettir. Niye malumat? Ha demek öyleymiş. Velid bin Mughire duyduğu zaman bu Kur'an'ı etkilenirmiş. Neyinden etkileniyor? Bakın mesajı demiyorum. Edebi tarafını konuşuyorum. Bizim icaz teoricileri bu edebi tarafını anlatırlar.
Evet.
Sevgili kardeşim, bu toplumun, bugünkü Türk toplumunun Müslümanların %95'i Arapçayı bilmiyor.
Bilmiyor, doğru.
Bilmeyen, Arapçayı bilmeyenin Arapça kelamın edebi değerinin icazını nereden bilsin ya?
Ne anlar?
Ne anlamı var? Sadece ben söylerim, o da der ki ha öyle miymiş, doğrudur der. Doğru mu?
Yani
Bu değil hocam. Bu edebi tarafı değil bu iş. O tarihte kaldı. Bunun bir tarafı varsa bunun içine kendi duygu dünyamızı bu kitabın içine bir sokup onunla bizim böyle içimize cız ettirecek yerlerini bulmak. Başka bir tarafı yok hocam.
buluşturmak lazım.
Şimdi benim kıssalara bakışım hep Peygamber Efendimizin hayatıyla birlikte iç içe okuma tarzındadır. Mesela bakın Musa kıssası Kur'an'da Mekke tarafında Firavun'la Musa peygamber ve abisi Harun üzerinden yaşanan büyük çatışmayı anlatır.
Evet.
Orada İsrailoğulları büyük ölçüde mazlum bir halk görünümündedir.
Doğru.
Ver şu kavmimi de ben gideyim.
Gideyim.
Doğru mu?
Doğru.
Bu çıkıştan sonrasını anlatan bazı yerlerde bu Samiriye, Mamiriye uymaları filan Taha suresinde falan filan var. Ama ağırlıklı konunun Araf'taki vesairedeki anlatım noktası neredir? Kasas'taki şeydir. Musa ile Firavun'un kapışmasıdır.
Tutmaz, evet.
Medine'ye gelin hocam. Bu sefer Firavun yok. Firavun yok artık, bitti.
Samiri var.
Tabi sadece şu. Firavun'un zulmünden sizi kurtardık. Firavun gitti. Bu bir cümleye gidiyor. Ama ondan sonra hep İsrailoğullarına sitem, sitem, sitem. Ne kadar farklılaştı? O zavallı İsrailoğulları gitti.
Mazlum olanlar
Kuzuların Sessizliği filmindeki Hannibal gibi psikopat bir İsrailoğulları çıktı karşımıza. Süreç ne kadar belirleyici görüyor musunuz?
kesinlikle.
Niye Mekke'de öyleydi? Çünkü Mekke'de Musa, Hazreti Peygamber, Firavun ve avanesi de Ebu Cehil, Ebu Leheb, Süfyan, Ebu Sufyan, Velid bin Mughira, As bin Vail, yani Firavun ve avanesi hocam.
Velid bin Muğire gibi.
Tam çatışma ona benziyor hocam. O çatışmayı temsil yaparak, atıf yaparak Allah direnin, dik durun, Allah'ın Resulü, elçisi, davası erinde gecinde galip gelecek diye motivasyondur hocam.
Kesinlikle.
O kıssalar okunduğunda zannımca peygamber kendini Musa ile, sahabe yanındaki mümin halkıyla özdeşleştirerek okuyorlardı. Onlar kendilerini buluyorlardı ve Kur'an da neredeyse tıpatıp onlara oturan şablon gibi öyle anlatıyor.
Aynen.
Mekke'de böyle anlatıyor. Medine'ye geliyoruz. 624. Kahpelik başlıyor. Beni Kaynuka. Peşinden 625. Beni Nadir. Kahpelik, ihanet, diz boyu. Resulullah onları sürüyor. Mesela evet. Ahzab suresi, Haşr suresi bunlarla ilgilidir. Derken peşinden bir de Hendek Savaşı'nda Beni Kurayza'nın ihaneti var. Bu arada Peygamber Efendimiz'e suikast teşebbüsleri var. Kâb bin Eşref gibi. Ki o Kâb bin Eşref Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi yu'minune bil cibti ve tağuti denen o tağut Kâb bin Eşref'tir. Şimdi bunlarla kavga başlıyor. Peygamberin canını yakıyorlar. İhanet ediyorlar. Allah'a verdikleri gibi peygambere verdikleri Medine vesikası sözleşmesinde ahitlerinde durmuyorlar.
Durmuyorlar.
Vuralım diyorlar. Bu sefer Cenab-ı Allah da başlıyor. Siz adam olsaydınız, siz önce kendi peygamberlerinize sadakat gösterdiniz.
Öldürmedi.
Alçaklardı. Ne yaptınız? Feferigan kezzeptüm ve ferigan tektulun. Bir kısmını yalanladınız, bir kısmını yok saydınız. Bu aslında bir tek Kur'an'ın sitemi değil. Açın Tanah dediğimiz Yahudi kutsal metinlerini yazar. Öküz sahibini, eşek de efendisinin yemliğini bilir. Ama bu İsrailoğulları Rabbini bilmez. İşaya Bab 1 Taksim 3 hocam. Açın bakın hocam.
Evet.
İşaya kitabının birinci. Yani bunlar ezelden böyle mız mız, kahpe, alçak şeylerini Kur'an-ı Kerim bu sefer Medine'de bunların yüzüne vuruyor. İlzam ederek de. Kıssanın formatı nasıl değişti hocam, gördünüz mü?
Aynen.
Şimdi o kusurlarını Cenab-ı Allah onların Mekke'de de biliyordu. Samiri ile ne yaptıklarını, Baal putuna taptıkları, Hazreti Musa'ya anasından emdiği sütü burnundan getirdiklerini biliyordu. Fakat orada konuşmadı. Niye? Ayıplarını vurmak istemedi durduk yere. Tamam, belki tövbekar olmuştur. Sustu. Hatta onları müşriklere karşı referans olarak da gösterdi. Ya ne dedi? Fes'elû ehle zikr in kuntum la ta'lemun. Beşerden peygamber geleceğine dair bir itirazınız varsa, yok canım böyle bir şey olmaz diyorsanız gidin ehle zikre sorun.
Evet.
Bakın onlar size anlatsın. Yani Mekke'de sorun yoktu. Sorun baş gösterince Cenab-ı Allah da bu sefer kendi hikayeleri içerisinden kendilerini vurdu. Böyle okumakta fayda var. Kıssaları. Yani siyer ve siretle iç içe okumak lazım.
Evet. Şimdi bununla ilgili hocam kesinlikle.